Evet sevgili Kapı Magazin izleyicileri, TÜYAP fuarındaki stand ziyaretlerimize devam ediyoruz. Şu anda Falez Çelik Kapı'nın standına gelmiş bulunmaktayız. Her biri birbirinden güzel, ayrı özellikleri olan, can güvenliği üst düzeyde olan kapıları üreten Falez Çelik Kapı'nın standında ne gibi ürünler var, ne gibi ürünler sergileniyor? İsterseniz gelin Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Özdemir Bey'den alalım. Mehmet Bey, öncelikle sizi ve firmanızı tanıyabilir miyiz?
Falez Çelik Kapı 2000 yılında Antalya'da kurulmuş bir firmadır. Falez Kapı sektörde genelde yenilikleriyle bilinir. Genelde olmayan ürünleri yapmaya çalışıyoruz. Çok gelişmiş bir Ar-Ge bölümümüz var. Biz çelik kapıya aslında çelik kapı dışında başka bir hava daha katıyoruz. Biraz önce de göstermiş olduğumuz gibi değişik Ar-Ge projelerimiz var. Patentli ürünlerimiz var. Burada kısaca onu da tanıtalım size gelmişken.
Onları tanıyacağız bir bir tabii ki. Falez Çelik Kapı üretim yapmış olduğu üretimini hangi ülkelere ihraç ediyor? İhracatı var mı? Yurt içinde nasıl bir sistemle satıyor? Öncelikle onlara değinir misiniz?
Falez Çelik Kapı bayilik ağıyla çalışan bir firma. Türkiye'nin hemen hemen her noktasında bayilerimiz var. Çelik kapı sektöründe de en gelişmiş bayi ağına da sahip bir firmadır. Onun dışında yurt dışında genelde Fransa'yla çalışıyoruz. Libya'yla çalışıyoruz. Nijerya'yla çalışıyoruz. İran'la, Irak'la, komşu ülkelerin birçoğuyla çalışıyoruz. Aylık şu anda 3500 kapı kapasitesi olan bir firmayız. Çelik kapılarımızın yanında iç oda kapılarımız da var. Tabii iç oda kapılarımız da daha farklı ürünlerdir. Onlar da Türkiye'de veya kendi patenti farklı bir ürünlerimiz. Metal fakat ahşap ve türevi kullanılmadan ahşap görünümü ve dokumusu verilen iç kapılarımız var. Onlar da yurt dışında çok tutulan ürünlerimiz. Tabii fuarda sadece çelik kapı kısmını getirdik biz. Artı olarak ikinci bir üretimimiz de iç kapı.
Peki Mehmet Bey, biz fuarı geziyoruz. Gerçekten birbirinden ilginç kapılar var ama sizin şu anda önünde durduğumuz kapı o kadar ilginç ki gerçekten can güvenliğinin ne kadar önemli olduğunu ve bunun nasıl korunabileceğini gösteren bir ürün. Bu ürün nasıl bir ürün? Bize bu ürünü anlatır mısınız?
Şimdi bu kapımızın özelliği şu, çelik kapılardan farkı şudur. Normalde çelik kapıyı biz evimizi hırsızlardan korumak için alırız. Hırsızdan korurken de siz evde yokken aslında. Yani siz evde varken çelik kapı yani çok sağlam bir çelik kapı olmasa da yapılan genelde araştırmalarda siz de bunu analiz etmişsinizdir. Evde siz varken hırsızlık Oranları zaten düşüktür.
Caydırıcıdır.
Yani genelde bir çelik kapı varsa genelde takip ediliyor. Evlerde kimse yokken orada kapının sağlamlığı ön plana çıkıyor veya kalitesi.
Evet.
Fakat bu kapının özelliği farklı. Yani diğer çelik kapılarda siz evde yokken sizi koruyor. Fakat bu kapı hem o görevi üstleniyor. En büyük özelliği de siz evdeyken ailenizi ve sizi koruyan bir üründür. Yani bu nasıldır? Kapımızın özelliği aynı anda tek başına da çalışabiliyor veya ayırabiliyorsunuz. Bir can güvenliği dediğimiz şu kısmımız vardır. Birazdan kapıyı açtığımızda da göreceksiniz. Bu özelliği sayesinde eve kötü niyetli veya biliyorsunuz günümüzde birçok büyük şehirlerde özellikle gasp olayları da çok oluyor. Yani işte bir devlet görevlisi kılığına girmiş kötü niyetli birisi olabiliyor.
Evet.
Ne bileyim bir satıcı olabiliyor. Eğer evi takip ettiyse de, yani düşünün şu an günümüzde o kadar yoğun ki evlerde beyler birçok zaman şehir dışında oluyor. Evde işte bir bayan kalabiliyor, çocuk kalabiliyor. Sonuçta güçsüz bir insan.
Evet.
Yani normalde bir çelik kapı düşünürseniz evinizi kendisine güven de veriyorsa, kılık kıyafeti ise ve zaten oraya sizi kandırmak için gelmiş olan bir kişi, bu kötü kişi. Kapıyı en ufak araladığınız zaman ittirdiğinde bu kapıyı, ki evin içerisinde kişinin ne kadar gücü olabilir?
Evet.
Zaten hazırlıklı bir insan olduğunu da düşünürsek, evin içerisinde kötü bir niyetli birisi girdiyse inan çok tehlikeli bir, ki bunu basından da duyuyoruz, hal alabiliyor.
Doğru.
Yani bugün size işte dağın başında birisi kötü niyetli birisi bir kötülük yapmayı düşünse, üçüncü birilerinin sizi göreceğini düşündüğü için bundan çekinebilir.
Evet.
Ama ev ortamı, yani bir taraftan baktığınız zaman çok yani hepimizin mahremi, güvenli bir ortam, ama bir taraftan baktığınız zaman o dört duvarın içerisi kapalı bir yerdir.
Evet.
Biz o tür kaygıları ortadan kaldırmak için böyle bir ürün geliştirdik ve de kullanım rahatlığı verdik. Arka
Peki bize bu ürünün kullanım şeklini anlatabilir misiniz? Gösterebilir misiniz uygulamalı?
tarafa geçersek kapımız bu şekilde rahatlıkla açıyorsunuz, kullanıyorsunuz. Normal çelik kapılar gibi veya normal kapılar gibi. Fakat tanımadığınız birisi geldi veya işte güvenemediniz, kapıyı açamadınız veya alışveriş yapacaksınız. İşte bugün birçok alışverişimiz oluyor ev içerisinde.
Kapıdan satış dediğimiz.
İnternetten sipariş verebiliyoruz, yemek siparişi verebiliyoruz. Şimdi gelen kişilerin de kim olduğunu da bilmiyorsunuz. Bugün veya ki bugün sabıka kaydına da bakmadan bir su istiyorsunuz. Adam necidir, kim, hiçbir şeyini bilmiyorsunuz.
Evet.
Öyle bir durumda veya para vereceksiniz, bir kağıt imzalayacaksınız. Bu şekilde açmıyorsunuz. Kapıyı içeriden kilitlediğiniz zaman, şu kapıyı kaldırdığınız zaman kapı ikiye ayrılıyor.
Bu kısmı tamamen iç tarafı çeliktir. Burada gözenekler vardır. En üstteki gözeneğimiz karşıyla konuşabilmektir. Yani rahatlıkla özgür bir şekilde konuşulsun. Orta kısmımız genelde çocuklar için. Yani dışarı görüş alanı ve konuşma alanı olsun. En alt kısmımızda bunlar özellikle elips şeklindedir. Hem geniş bir işte bir pizza paketi gelse, bir karton kutu gelse ve kargo da gelse buradan rahatlıkla alışverişinizi yapabiliyorsunuz. Yani kapınızı açmanıza gelmiyor. Yani yabancı birisi geldiği zaman burada rahatlıkla konuşabiliyorsunuz. Buna alternatif daha önce bizim emniyet kelepçelerimiz vardı.
Evet, zincirler vardı, kelepçeler vardı.
Kapılarda, çelik kapılarda. Yani zincirler. Şimdi zincirlerde tam olarak bir mukavemet yoktur. Yani zinciri hızlı bir şekilde yüklendiğiniz zaman açabilirsiniz. Bir ikincisi ya alışveriş de yapamazsınız eğer zincir kullandığımız zaman, dezavantajı. Bir de konuşma rahatlığı olmuyor. Yani kapınıza biri geldiğinde, bu erkek de olsa bayan da olsa, düşünün gece 12'de kapınızı birisi çaldı. 3 tane yabancı şahıs tanımıyorsunuz. Ya bu insanlar derdini soracaksınız. Konuşmanız gerekiyor. Nasıl rahatlıkla güvenip kapıyı açabileceksiniz? Kim olduğunu bilmiyorsunuz. Ama böyle bir kapı olduğu zaman bunu kilitlediğinizde kapınız ikiye ayrılıyor. Size hiçbir yük de vermiyor. Çünkü bu kapı aynı zamanda, diyelim ki kapınızı örttünüz. Tekrar açtığınız zaman kapı normal çalışması bu. Kendi arasındaki bir mıknatıs sistemi sayesinde kapı istendiği zaman çift taraflı çalışabiliyor. İstendiği zaman da tek taraflı çalışabiliyor.
Yani bu kapıdan alışveriş yapmak isteyen ya da ne bileyim size tanımadığınız kişiler tarafından bir şeyler verilmek, alınmak istendiğinde ön kapı gibi alışveriş yapılacak ve güvenli bir şekilde can güvenliğini koruyacak bir sistem zannedersem. Peki bu malzemesi nedir? Dayanıklılık oranı nedir?
Tamamen çeliktir. Zaten falez kapının özelliği kapılarımızın komple çelik olmasındır. Üzerinde herhangi bir MDF veya ahşap türevi malzeme kullanmadan ahşap ve görüntüsü verilen Türkiye'nin tek çelik kapısıdır. Doğal ahşap görüntüsü verilen. Bu kapının özelliği de yok. Kanat kısmımız tamamen çeliktir. İkinci kanadımız da tamamen çelik. Yani dediğim gibi bu kapıyı gün içerisinde çok kullanmanıza gerek yok. Yani bunu aylarca belki yıllarca ya kullanmayı zaten işe öyle bir kullanma ihtiyacı da doğmaz. Ama bu günümüzde illaki bu ihtiyacımız doğuyor.
Evet, şehir hayatının ön plana çıktığı şu günümüzde bu tür kapılara gerçekten çok ihtiyaç var.
Evdeki yaşayan insanlar için de bir güvendir. Yani bugün şöyle düşünün. Herkesin evinden girişi ve çıkış saati bellidir. Bugün siz akşam evinizin zili çaldığı zaman eşiniz biliyor ki sizin geldiğinizi tahmin ediyordur. İşte saat 5'te zil çaldığı zaman çocukların geldiğini biliyordur. Ama bir de zamansız ziller vardır. Öyle bir şeyde bir ev Ev hanımını düşünün, bir bayanı düşünün. O anda bir kaygı var. Ya bu kim? Çünkü beklenmeyen birisi. Öyle bir durumda böyle kapının dahi olması, bu şekilde kapının gene bir rahatlık verecektir. En azından bir yabancı geldiyse, yani açmakta tereddüt yaşandı birisi, yani şöyle bir kumar oynanmayacak. Şimdi biz ne yapıyoruz? Dürbünden bir bayan bakıyor. İşte ilk önce o an o 2-3 saniye içerisinde bir sürü puanlama yapıyoruz. Kılık kıyafetine bakıyoruz. Tanımadığınız birisi, elinde ne var? Bir sürü şeylerden açıp açamayacağına orada 2-3 saniyede karar veriyor. Ya bu yanlış bir karar da olabilir ama böyle bir ürün, böyle bir kapı kullanıyorsa kapıyı rahatlıkla kilitler ve de rahatlıkla da kapıya gider. Tanımadığı birisi olsa da veya bir alışverişi olsa da, ki ben bu kapının doğuş sebebi, en büyük sebepleri bizim daha çok internet üzerinden müşteri ihtiyaçlarımızı analizlerimizden çıktı bu ürün talepleri. Genelde bu tür bir sıkıntı var. Yani bir alışveriş yapacakken bir bayan illaki internetten veya telefonla sipariş verdi.
Çok güzel, evet.
Gelecek şahsı tanımıyor, bilmiyor. Burada da bir tereddüt oluyor. Ama böyle bir üründe böyle bir kaygı
Doğru. Özellikle yalnız yaşayan bayanları da düşündüğümüzde gerçekten onlar için birebir faydalanabilecekleri bir ürün.
bayanlar için de beyler için de aslında, yani öyle düşünmeyin.
Herkes için olabilir ama daha çok onlar yalnız yaşadıkları için biraz daha çekiniyorlar tabii ki.
Beyler için de.
Bu gerçekten büyük bir ihtiyacı karşılamış. Peki Mehmet Bey,
Biz zaten şöyle diyoruz. Sizin ve aileniz için can güvenliği kapısını yaptık diyor.
peki bu kadar güzel donanıma sahip bu kapının tescili, patenti var mıdır? O tür girişimleri mutlaka yapmışsınızdır.
Kesinlikle. Ürünümüz firmamız tarafından patentlidir. Bütün yani tek istendiği zaman iki kısma ayrılması, istenmediği zaman tek kanat olarak çalışması.
Sistem patentli değil mi?
Tabii şu an Türkiye ve bunun üzerinde 4 adet ülke ile birlikte patentlidir. Sistem patenti tabii ki.
Ya bunu Türkiye'de sizden başkası üretememez zannedersin.
Evet, Türkiye'de, İran'da, Fransa'da, kataloğumuzda yer alan bazı ülkelerimiz de var. O ülkelerde de sistem patentlerini aldık.
Peki Mehmet Bey, gerçekten birbirinden güzel ürünleriniz var ama bu fuara damgasını vuran bir ürün zannedersem.
Evet.
Hayatından, canından şüphe edenler ya da daha çok güvenlik isteyenler her şeye karşı bence bu kapıyı almalı ve evine takmalı diyoruz. Eminim her bütçeye uygun da bir fiyatı vardır.
Ya bu kapının özelliği tabii çelik kapı gibi algılamamak gerekiyor. Yani bunun yapmış olduğu görevler veya karşıladığı ihtiyaçlar biraz daha farklı olduğu için illaki fiyat kısmımızda biz yapabildiğimiz kadar ürünün cazip bir hale getirdik. Tabii diğer çelik kapılarla da kıyaslamamak gerekiyor. Çünkü başta dediğim gibi ya bu kapının en büyük özelliği, diğer kapı siz evde yokken sizi koruyacak bir kapıdır.
Yani can güvenliğinin de bedeli olmaz diyorsunuz değil mi? Bu hemen de.
Bu kapımızın özelliği siz evdeyken, yani ailenizi ve sizi korumayı amaçlayan bir kapı olduğu için
Şöyle de denebilir. Diğer kapılar mal güvenliği, bu can güvenliği için önemli.
Kesinlikle zaten reklam filmimizde de görmüşsünüzdür. Can güvenliği için özellikle biz onu söyledik.
Yani.
Mal güvenliği kısmında ise birçok artısı var. O kısmını biz ön plana çıkartmıyoruz. Yani bu kapının diğer çelik kapılara göre ikinci bir kanat olması zaten şunu baştan engelliyor. Yani siz evde yokken dahi normalde bir çelik kapıyı açmaya çalışan hırsız veya kötü niyetli bir insan olarak düşünün. Bu kapı da o kapıya ulaşamıyor dahi. Çünkü burada ikinci bir kanadımız var şu kısımda.
Evet.
Ki bunlar da tamamen çepeçevre, gövdesi tamamen çelik, çevresi de çelik profilden yapılmıştır.
Tamam.
Yani diğer çelik kapıyı açmaya uğraşmayı boş verin. O kapıya ulaşma şansınız yok çünkü bu kapının arkasında kalıyor.
Yani.
Ama biz bunu çok fazla tabii caydırıcı o kısmını ön plana almıyoruz.
Ve de çok da caydırıcı.
Önemli olan biz bunu gerçekten yani ihtiyaç olduğunu görüyoruz.
Doğru. Peki fuarda ilgi nasıl bu kapıya? Ziyarete gelen yerli ve yabancı ziyaretçiler ilgi olarak, beğeni olarak neler söyledi?
Yani biz yaklaşık olarak bir sene oldu ürünümüz çıkalı. Bu şu anda da bu kapının dördüncü fuarı. Gerçekten çok zaten bu kapıyla birlikte ayrı bir, burada da siz de dikkat ettiyseniz kapının önüsü ve tanıtım reklamları çok izleniyor.
Çok dikkat çekiyor.
Yurt dışından özellikle çok beğeniliyor ki vermiş olduğumuz ülkeler de var. Sadece bu kapıyla çalışmış olduğumuz firmalar da var. Yurt içindeki taleplerimiz de gün geçtikçe artıyor. Ve de bir müşteriye çelik kapı alıcısına bu kapıyı anlattığımız zaman öyle bir ihtiyacı varsa yani hoşuna gidiyor müşterinin. Yani öyle bir ihtiyacını da gidermiş oluyorsunuz.
Peki Mehmet Bey, fuarı değerlendirecek olursak TÜYAP fuarı sizce nasıl gerçekleşti? Bugün son gününü yaşıyoruz fuarın. Yerli ve yabancı katılımcı açısından değerlendirecek olursak nasıl bir fuar oldu?
Ya biz tuyap fuarına yıllardır katılıyoruz. Her sene aynı holdeyiz zaten. Geçen sene de çok güzeldi. Bu sene geçen seneden daha yoğun olduğunu görüyoruz. Yurt dışı özellikle çok yoğundu. İnşallah fuar sonrasında da bunları değerlendireceğiz. Hayırlı, bereketli olur.
İnşallah bize vermiş olduğunuz, bizim üzerimizden tüm Türkiye'ye vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür ediyoruz. Birbirinden güzel, estetik, görünümlü ve gerçekten can güvenliğini ön plana tutan ürünlerinizde başarılar diliyoruz. Falez Çelik Kapı'ya gerçekten güzel bir stand, güzel ürünler. Çok sağ olun, iyi fuarlar diliyoruz Mehmet Bey.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun, size de kolay gelsin.
Sağ olun.